Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz merak etmiş, diyor ki bazı mekanlar, yerler çok büyük bir tazim sebebi oluyor. Mesela Mekke, Medine, Kudüs, Şam övülüyor. Bu neden kaynaklanıyor olabilir? Bir kere diyoruz ki Allah kendisi Kur'an'ında veya peygamberinin dilinden şunu saygın tutmanızı istiyorum diyorsa bunu mümin sormaz. Sormaz. Ama hikmetini merak edersek diyoruz ki Allah-u Teala Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü veya burası saygındır, hürmetlidir, mukaddestir dediği bir yeri öyle buyurur ki, öyle gösterir ki bize emir ve yasakları dairesinde yaşayalım biz. Oraya farklı bakalım. Biz kendi bölgemizde yaşadığımız yerde soğuduysak, gevşediysek oraya gittiğimizde bir hareket olsun. Yoksa bütün mülk Allah'ındır. Her yer Allah'ındır. Her yerinde Allah'ın kullarıyız. Ama nereyi Allah bize, Mekke'yi mesela mukaddes gösterdiyse orası gönlümüzde değerlidir. Gittiğimizde değerli işler yapmaya çalışırız. Bu da müminin lehine olan bir durumdur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.